Bak konuştu.
Ne diyor? Ah, ne dedi?
Çiko söyledi.
Bir daha söylesin.
Çiko.
Bakalım söyleyecek mi? Bir daha söylet.
Çiko.
<laughs> Dışarı çıkmak istiyor anneciğim.
Çiko.
Çiko ne haber Çiko? Ne haber Çiko?
Aç bakalım Fatih Selim çok heyecanlanıyor dışarı çıkacağı için.
Açabilecek misin bakalım, aç.
Açamıyor.
Açarsın açarsın, yavaşça aç şimdi. Çiko çok heyecanlı mısın? Abin seni dışarı çıkaracak. Biliyor musun? Bak. Aa, nasıl hemen atladı.
Aa, uçtu.
Hemen de bana geldi.
Çiko gel.
<laughs> Çiko abine gitmelisin.
Gel. Çiko gel.
Gel Çiko buraya gel. Ah, telefonun üstüne kondu. Gelecek, sana da gelecek.
Hadi gel. Çiko gel. Gel Çiko.
Ama abinin neden kafasına konmuyorsun sen Çiko?
Hadi gel. Gel Fatih Selim başına gel.
Kaçıyorsun kaçıyorsun.
Akıllı Çiko.
Merhaba merhaba Çiko, nasılsın? Fatih Selim abin seni çok seviyor. Anneciğim dur, seni de şuraya oturtturalım. Bak babanın kucağına geldi.
Evet, omuzumda.
Konuşmalısın hemen ona, yoksa kaçıyor. Konuş.
Çiko ne haber Çiko? İyi misin Çiko?
Heh, bak böyle.
Ne yapıyorsun?
İyi misin?
Çiko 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 Çiko.
Konuş konuş.
Çiko.
Fatih Selim.
Fatih Selim.
Fatih Selim.
Fatih Selim. Fatih Selim.
Aa, Fatih Selim'in koluna
Aa, Fatih Selim'in koluna gitti.
Fatih
geldi.
Fatih Selim, Fatih
Fatih
Konuş konuş.
Selim.
Selim.
Çok konuş anneciğim.
Fatih Selim.
Fatih Selim.
Fatih Selim.
<laughs>
Fatih Selim.
Çiko, Fatih Selim de bakayım.
Çiko Fatih Selim.
Bu
Çiko
Tatlı.
tarafta.
neredesin?
Ben bir tatlı kuşum de.
Tatlı.
Ben bir tatlı kuşum.
Sen tatlı kuşsun.
Fatih Selim de çok tatlı Çiko.
<laughs> Ay senin eline geldi anneciğim.
<laughs> Bak benim omzumda geziyor.
Bana gelir misin?
Çok şeker. Ay ne güzel.
Aha, kafasına kondu, saçlarına kondu.
<laughs> Fatih Selim abisini çok seviyor.
Fatih Selim de.
Çiko.
Çiko. Çiko.
Bak bir şey diyor, bak bir şey diyor. Çiko diyor.
Bakalım ne diyecek, dur dinleyelim onu.
Çiko.
<laughs> Aa, bana geldi şimdi de. Hadi gel Çiko gel.
Çiko gel.
Çiko.
Aa, kameranın üstüne kondu çocuklar, gördünüz mü?
Bana gel.
Çiko size merhaba diyor.
Çiko bana gel.
Gelecek, ellerini koy sen omuzuma gelsin. Çiko.
<laughs>
Akıllı Çiko. Ay kulağımı ısırıyor. Kulağımı ısırıyor.
Aa, kulağını mı ısırdı?
Çiko.
Çiko. Ne
Çiko.
Gıdı gıdı yapıyor bence.
haber Çiko? Evet, gıdı gıdı.
<laughs> Ah, <laughs>
Çiko. Çiko.
Ah Çiko.
çok heyecanlı.
Nereye gittin sen? Fatih Selim abine mi gittin sen?
Fatih Selim senin başına kondu.
Fatih Selim'in yanına mı gittin sen? Hadi gel.
Yaklaş yaklaş.
Gel.
Ona doğru yaklaş, kafanda dursun.
Gel Çiko gel.
Sadece konuşan kimse ona gidiyormuş.
Evet.
Çünkü çok geveze bir kuş bu.
Çiko.
Evet.
<laughs>
Kuşlar
Allah Allah ya, ne yapıyorsun sen?
Terledin mi Çiko? Ha, kanatlarını açtı bak bak. Gel hadi gel.
Sıcak çok fazla burada.
Aa, kulağını yedi babanın.
<laughs>
Çiko Fatih Selim'in başına geç.
bir şey söyleyeyim. Biz kuşlar fısıltınca bize geliyor.
<laughs> Konuş konuş. Evet, Fatih Selim'in omuzuna geldi. Bak konuşmanı istiyor.
Bak konuş, dudağını uzat ona, dudağını.
Konuş. Nasılsın de. Hah, öyle yap işte.
Nasılsın?
Bak konuş konuş. Seni seviyorum de.
Öpecek seni, öpecek.
Seni seviyorum de anneciğim.
Öptü seni.
Seviyorum.
Seni öptü Fatih Selim.
Seni seviyorum.
<laughs> Çok seviyor seni.
Çiko, Fatih Selim seni seviyormuş.
Çok seviyorum.
Ay bir ona bir ona gidiyor. Hepimizi çok sevdi.
Ben de seni çok seviyorum Çiko.
Ben de seni çok
Ya ben seni yerim yerim. Çiko seni çok özleyeceğiz biliyor musun?
Parmaklarını öpüyor.
Ah canım
öptüm.
Öptü değil mi?
benim.
Çiko, Çiko.
Güzel kuşumuz Çiko bizim.
Çiko, Çiko, Çiko.
Tatlı ve hemen bak güzel kuş dediğim için bana geldi.
Utandı.
Çiko'cum hoş geldin.
Güzel Çiko.
Nasılsın Çiko'cum? Seni çok seviyorum Çiko'cum. Çok tatlısın sen.
Ben de çok seviyorum. Çok tatlısın.
Aa, sen benim bileziğimi mi yiyorsun? Hadi git abiye git abi. Aa, kaçtı. <laughs> Kaçtı kaçtı Fatih Selim. Sana gelsin mi? <laughs> Gel gel Çiko gel.
Çiko, gel gel.
Gel gel Çiko gel gel.
Çiko. Ay.
Ay nasıl güzelsin sen.
Fatih Selim abisinin eline gitti.
Hop hop ona gidiyor, hop ona gidiyor. <laughs>
Oynuyor bizimle bence Fatih Selim bu ya.
Bence de, bence de.
Bizimle şaka geçiyor. Çiko.
<laughs> Sevimli Çiko'ya bak.
Ay.
Bu ne kadar insanları seven bir kuş biliyor musunuz?
Çiko hadi gel konuşalım seninle, sohbet edelim biraz, muhabbet edelim gel.
Keşke bize bir konuşsaydın da duysaydık. Hadi söyle bakalım. Söyle. Bir dakika sessiz olun, ben konuşuyorum. Çiko, ben tatlı bir kuşum de bakayım.
Çiko'yu.
Ben tatlı bir kuşum de. Demeyecekmiş. Şu an demek istemiyor ama ne kadar güzel konuşuyor biliyor musunuz?
Yaramaz omuzunda geziyor.
Ay gitti. Şimdi gene gelecek.
Gelecek şimdi.
Gel. Gel Çiko gel.
Çiko, gel Çiko.
Saatin üzerine kondu Çiko.
Gel Çiko, seni çok seviyorum.
<laughs>
Çok tatlısın.
Gel biz buradayız Çiko gel.
Gel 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 Çiko gel.
Sen çok tatlısın.
Gelsene Çiko, bak nereye çıktı bak bak. Hoppa, aferin sana. Bana geliyor bak, hep beni seviyor. Sen bizimle İstanbul'a gelecek misin aşkım? Hı? Gelecek misin İstanbul'a Fatih Selim abinle beraber?
Gezmeye gelecek bize.
Aferin sana. Seni biz eve götürelim mi? Fatih Selim'le beraber oynayacak mısın?
Ama ben Ela'yı özledim diyor. Ben Ela'yı özledim diyor.
<laughs> Ela'yı mı özleyecekmiş? Ay ne yapsak acaba?
Evet.
Ay yine bana geldi.
Gelecek. <laughs> Annenin başına kondu babacığım.
Hopladı bana. <laughs> Ah kameraya kondu. <laughs> Hep bana geliyor bu kuş ya. Beni çok sevdi, yaşasın.
Gel.
Çiko, Çiko.
<laughs> Hadi Fatih Selim abine de git.
Çiko, Çiko, Çiko.
Ay.
Öpeyim ben onu, öpeyim.
Öpemedim. Sohbet edelim mi?
Öp öp öp.
Sohbet edelim.
Sohbet edelim hadi Çiko.
<laughs>
Fatih Selim abim seninle sohbet etmek istiyor. Hadi konuş onunla sen.
Konuş ona.
Edebilir miyim?
Konuş anneciğim.
Ne yapıyorsun Çiko de?
Ne yapıyorsun?
Ay. İyi misin?
Okula gidiyormuş mu Çiko?
İyi misin?
Sor bakayım.
<laughs> Çiko okula gidiyor musun?
Okula gidiyor musun?
Fatih Selim abin sana soruyor.
Gidiyor musun?
Sen bu konuşmaları nereden öğreniyorsun Çiko?
Aa.
Kim öğretiyor sana bunu?
Ela öğretmiş hepsini. Hepsini öğretmiş Ela. Yine gitti saatin üstüne kondu yaramaz. Gel. Gel tatlım sen gel bakalım gel. Gel aferin sana. Bak bana geldi, gördünüz mü? Çiko bana geldi. <laughs> Fatih Selim gördün mü?
Bak annene yine gitti Fatih Selim, görüyor musun?
Çiko.
Şimdi de
Şimdi
Çiko.
hadi Fatih Selim'e gitsin.
elini uzatmasan gelecek bak sana. Elini uzatmasan gelecek.
Fatih Selim abine de gider misin lütfen bak. Onun kafasına birazcık da bin hadi. Hoppa işte böyle.
Hiç git bakalım Fatih Selim senin başına duracak.
Sen yaklaş ona, konuş oradan.
Çiko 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 Çiko. Hadi Fatih Selim de.
Cici kuş, cici kuş.
Sizi kuş,
Kuş, Fatih Selim.
<laughs> Aa, konuş.
Akıllı kuşum. Çiko. Ne yapıyorsun?
Çiko.
Saçlarından kayıyor musun Fatih Selim abinin?
Çiko seni çok
<laughs>
Fatih Selim'in saçları çok uzun değil mi?
seviyorum.
Kayıyorsun sen oradan. Kaydırak yap hadi.
Çiko sen çok güzelsin. Çok güzelsin.
Kaydırak yap hadi.
Evet.
Çok güzel kuşsun.
Hiç yabancılamıyor değil mi babacığım? Hemen geldi
Evet.
<laughs>
senin başına kondu.
Evet ya.
Çok sevdi benim oğlum onu.
Peki şimdi senin başına bir yaramazlık yaparsa ne olacak Fatih Selim?
Ay ya kaka yaparsa sana.
<laughs>
Ay <laughs> kaçtı zaten.
Yine telefona gitti.
<laughs> Kameraları çok seviyormuş biliyor musun? Diyor ki ben diyor YouTube'da diyor videoya çıkmak istiyorum diyor.
Medyatik ya.
Tuğba teyze diyor beni çeker misin? Beni çeker misin diyor. <laughs> Hadi git artık.
Gel.
Git buradan seni göremezler. Git abinin kucağına git.
Öbür omuzunda.
Koş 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 koş. Hadi git abi.
Gel. Gel bakalım Çiko. Sen sohbeti çok seviyorsun değil mi?
<laughs>
Konuşmayı.
Eline koy ve
Elimi koydum. Gel.
Evet koy bakalım elini.
Gel elimi.
Aferin size.
Aferin.
Aferin.
bana getir.
Bak hadi konuşalım. Sen konuş bakalım.
Getir bakalım.
Çiko bak seni Fatih Selim konuşma.
Hayır, yanıma getir.
Ama yanına getireyim tamam.
Yanına. Yanına gelmiyor ki anneciğim, kaçıyor.
Gel Çiko.
Hayır, sana bunu görüyor.
Gel.
Ha, hadi konuş bakalım. Onun omzuna gitsin.
İyi misin?
Hadi
<laughs>
Çok güzel.
böyle yan yana duralım. Sen çok güzelsin Çiko. Fatih Selim seni çok seviyor.
Çok güzel. Sen bu kadar mısın?
Seni çok seviyorum Fatih Selim.
Seni çok seviyorum.
Fatih Selim seni çok seviyorum diyor Çiko da.
O da seni seviyor. Aa, kafesine gitti.
Aa, benim evim burası işte. Benim evim burası.
<laughs> Evine girmek istemiyormuş.
Burası benim evim.
Peki bay bay yapmak ister misin Çiko bize?
Çiko bay bay yapar mısın?
Hadi bay bay Çiko.
Hadi bay bay yap bakalım.
Hoşça kal.
Oo. Hadi bay bay.
Seni çok seviyoruz.
Bay bay Çiko.
Görüşmek üzere Çikocuğum.
Ben
Ay, bak bir dakika şuradan bay bay yapsın. Hadi. Bak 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 nasıl sesler çıkarttı. Hoşça kalın arkadaşlar.
arkadaşlar.
Bay bay.